Hocam şimdi seninle rampa çalışacağız. İlk defa rampa, birlikte ilk defa rampa çalışacağız.
Evet.
Sana bazı teknikler vereceğim.
Evet, doğru.
Şimdi birinci vitestesin. Yarım debriyaj yapacağız birazdan. Kavramayı bulacağız ve devir saatinden ve arabanın titremesinden ve bir sürü örnekten sana buradan yola çıkacağım.
Evet hocam.
Şimdi rampa kavraması debriyaj pedalını, yani bu iki pedalın eşitlenmesidir. Debriyaj fren yanına gelecek. Yarım debriyaj budur. Ayak pedallar yan yana gelecek, yani eşitlenecek. Onun dışında devir saati hareket ediyor. Onun dışında koltuğun titriyor ve aracın ses yapıyor. Bir sürü elinde veri var. Bunları kullanacağız.
Evet.
Şimdi senden şunu istiyorum. Kavramayı bul. Topuğun yerde olsun. Muhakkak topuğun yerde olsun ki şasiden güç al.
Buldum hocam.
Evet, topuğun yerde. Freni bıraktığında eğer geri kayarsa sakın debriyajı geri basıp arabayı sıfırdan durdurma. Sadece frene bas. Şimdi freni bırak bakalım geri kayacak mı? Kaydı.
Aynen.
Durdur. Ama debriyaja basmadan sadece frene bastın. Gördün mü?
Evet hocam.
Şimdi debriyajı biraz daha kaldır.
Biraz daha kaldırdım.
Freni bırak. Ve gidiyoruz.
Bıraktım hocam.
Gördün mü?
Evet, gördüm.
Evet. Şimdi durdur arabayı. Onurcuğum bir şey söyleyeceğim sana.
Evet.
Biraz üzerine konuşalım. Şimdi diyelim ki sen kavrama yaptın düşündün ve her şeye rağmen o kavramayı yaptın. Ama bir şey oldu. Bir şeyler ters gitti ve araba geri kayıyor.
Evet.
Panikleme. Debriyaja sıfırdan geri basıp arabayı bir daha durdurma. O kadar kavrama yapmışsın.
Evet.
Yarım debriyaj yapmamışsın da çeyrek debriyaj yapmışsın diyelim.
Evet hocam.
O zaman ne yap biliyor musun? Az önce yaptığın gibi sadece şu pedala, yani sadece frene basıp arabayı durdur. Hali hazırda yaptığın o kavramayı sabit tut. Tekrar debriyajdan biraz daha çek ve freni tekrar bırakıp dene.
Hı.
Yani kıvamı tutturana kadar.
Tamam. Tamam.
Hadi bakalım, bu şu an tamamen ses ve titreşimle yaptığımız bir kalkış olacak. Şimdi sıfırdan debriyajı tekrar bas.
Bastım hocam.
Geridesin, çok güzel bir aldın. Tekrar kavramayı bul.
Kavramayı bulayım hocam hemen.
Freni bırak. Geri kayacak mı bakalım.
Tamam. Freni bıraktım hocam. Hafif geri kal.
Evet, geri kayıyor. Tekrar durdur ama bak frene basarak sabitledin. Harikasın.
Evet.
Şimdi tekrar debriyajı bir tık çek. Çektin, gözüküyor videoda.
Çektim hocam.
Freni şimdi bırak, bak bakalım. Kayıyor. İşte budur.
Evet.
Arabamız kalktı.
Evet hocam.
Yani şöyle arabayı durdurup üzerine biraz konuşalım Onur.
Evet. Evet hocam, buyurun.
Üzerine biraz konuşalım. Rampa kalkışı yaptığımızda eğer freni bıraktığımızda araba geri kayıyorsa panikleyip sıfırdan debriyaja geri basma. O kadar uğraşmışsın. Ne gerek var? Sınavdasın. Frene sadece bas. Arabayı durdur. Sonra freni bir tık daha bırak. Ölçü vermiyorum sana. Freni tekrar bıraktığın, freni bir tık, debriyajı özür dilerim. Debriyajı bir tık daha bırak. Sonra freni tekrar bırakmayı dene. Ve bu sefer ikincisinde genelde ortalama olarak kalkıyor. Şimdi bu bahsettiğim biraz alaylı yöntem. Yani ses ve titreşim yaptığımız. Bir de bunu okullusunu yapalım mı?
Evet hocam.
Hadi bakalım, debriyaja bas. Frene bastın.
Bastım hocam.
Al bire.
El freni indirelim.
Aldım.
Ben hepsini çektim bunları bilerek. Aracımıza bindiğimiz zaman bir 4 rakamımız var. 4 çiziyoruz. 1, 2, 3, 4. Şimdi okullusuna geldik. Devir saati minnacık hareket edecek. Yarım debriyaj yapalım. Bak devir saati tık diye atacak. Şöyle küçük bir hareketi var.
Evet hocam.
Hareketi yaptı, gördün mü? Freni bırak.
Bıraktım hocam.
Bırak freni tamamen.
Tamam.
Evet, hadi bakalım gidiyor. Gördüğün gibi direkt gidiyoruz şu an. Gözüküyor mu? Evet, gözüküyor.
Evet hocam.
Durdur arabayı.
Gösteriyor.
Durdur. Farkındaysan bu sefer şey olmadı. Hani freni bıraktın, işte debriyajı tekrar basma, işte freni bu sefer tekrar bırak. Az önceki gibi kıvamı tutturacak hani hareketler yapmak zorunda kalmadık. Al sana sayısal veri, matematik. En sevdiğim. Ben öğrenci hem devir saatini anlatıyorum hem de titreşimi hem de işte bu az önce sana verdiğim tekniği. Bu hiç şaşmaz. Tekrar rampa kalkışı yapalım seninle. Hadi bakalım, devir saati minnacık el sallayacak.
Tabii hocam.
Salladı. Bay bay, ben hazırım diyor. Freni bırak. Ve arabanın hiçbir şekilde sarsılmadan nasıl gittiğini izle. İşte bu kadar.
Evet, harikasınız hocam.
Evet, gaz vermesen de kalkar fakat bir parça gaz vermende fayda var. Sınavda arabanda 4 kişi taşıyacaksın. O yüzden gaz verelim. Şimdi senden bunun aynısını gazlı olanı isteyeceğim.
Peki hocam.
Freni bırak. Şimdi direkt gaz ver. İşte bu gibi. Hadi bakalım. Aferin.